Ispanaktaki şu yanmış olanlar veya Erdal neresi bunlar da değil mi yanmış olanlar?
Buna mesela
Evet.
Yani 34 numaradaki yanmış olan ıspanaklar.
bunu hemen o uygulamayı yap. Hemen üstten bir de çok sık ekilmiş. Bunları kesip atması lazım ki öbürlerini büyütmesi için.
Bunlar nasıl? Onlar da mı sık?
Ya ekerken sık ekmeyeceğiniz. Yani bak mesela iç içe girmiş, bu birbirinin gücünü alıyor.
Evet.
Bu bu kadar da kalacak. Bunu aradan tekleyeceğiniz. Mesela burayı arayı boşaltacaksınız. Bir tane şöyle kalacak.
Yani şöyle seyrek olacak.
Şöyle kalacak. Şuralarda bak mesela bunlar iyi gelişir. Ama bunu mesela bu ufakları temizleyeceğiniz. Bak burada 7-8 tane var. 10 tane var. 10 taneden 2 tanesi büyür.
Evet.
Öbürünü de geç büyütür. Onları temizleyip ilk ekerken de buraya hepsini
Bunlar da ayrıştırması gerekir değil mi?
Tabii tabii.
alsın, bunları salataya doğrasın. Hiç hani atmaya bunu bu kuzu kulağı deriz buna.
Evet. Ha, evet.
Tazelerine kuzu kulak deriz. Bunu salataya doğrasınlar, yesinler.
Hocam şu teredeki o beyazlıklar pas
Şunlar da çok sık.
Terede
hastalığı mı? Nedir o?
o pasıyla o çiğden yapmış.
İlaç falan atmadım onu.
Çiğden yapmış. Külleme gibi bir şey gelmiş buna. Mesela bunu da geç kaldınız. Mesela bunu kesip kesmeniz lazım. Kesip bir daha alttan verir tere. İyi baktığınız zaman.
Yapraklarını kopardın ama kökten tekrar veriyor mu?
Evet. Mesela bıçak alın bunları kesin böyle.
Hı.
Bak onları da kesin. Çünkü
Kaç, iki parmak mı senin dediğin gibi?
daha da dipten bir daha vursun. Yani biraz yaz olsa çok çabuk vurur da biraz kışın geç olur.
Ha.
İşin çok seyrek oluyor.
Mesela geç kalırsa acı yapıyor mesela bunları.
Aynen.
Ha, geç kalırsa acı yapıyor, doğru.
Yiyemezsiniz. Bir de suyu iyi düzenli vermeniz lazım ki çok da şey
Bamya.
Vallahi bunlara hiç su vermedim ben.
Bunlara hiç vermeyin zaten.
Bunlara da vermiyorum ki hiç.
Yok. Yani ilk ektikten sonra şimdi kışın.
Ha, o düzenli olarak birkaç gün çimlenene kadar verdik, ondan sonra vermedik yani.
Evet. Evet. Ondan sonra aynen.
Zaten yağmur müsaade etmedi ki sulamaya.
Ama bunu böyle ekilmez. Yani buraya 20 gram, 15 gram yeterdi buraya. Şöyle ince serpçeniz geniş olacak. Bu kadar.
Ama işte tohumlara güvenemiyoruz ki çıkar mı çıkmaz diye korkumuzdan. Yani %70 30 fire verse anca çıkar diye öyle mecbur atıyorsun yani.
Ya işte
Erdal bir de buradaki yanmışları göstersin.
arada da mesela bunu temizlemeniz lazım.
Ona seyreteceğiz onu, tamam. Bunlar niye yanıyorlar peki böyle?
Onlar soğuktan, kırağdan da yapar bunları.
Hmm.
Hem kırağı daha çok yapar soğukta. Bir de azot eksikliği topraktan da mesela toprak beslemeniz lazım. Mesela ben size şey yaptım. Buradan mesela ince bir yapıp bir tarafa kendiniz görün farkı.
Evet.
Hemen nasıl koyulaştıracak. Yani besin alamıyor topraktan. Alamadığı için
Oranın cılız kalması ondan mı diyorsun o zaman?
evet. Yani burayı da tavsiye ederken düzeltin böyle dengeli olsun. Mesela keserken de ya da şuraları mesela alın ki öbürleri büyütsün.
Hmm.
Pırasaları bu kadar hiç yapmayın. Bu kadar yere bir o kadar daha ekersiniz.
Bir de bunların yapraklarını kırpmayın. Bu yanlış bilgi. Kim dedi size kırpın bunu?
Kalınlaşsın diye genelde kırpılıyor ya.
Yok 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 yok. Siz kalınlaşmasını isterseniz aralık yok. Kalınlaşmasına da gerek yok. Şu kadar araya iki tane daha koyun. Yani şuralara.
Yani daha sık, daha yakın diyorsun.
Yani şuradaki gördüğünüz yere şu yarısını hepsine sığdırdınız.
Ha, büyümesi.
İşte o zaman da bu bedenler hiç gelişmiyor. Ben zaten oradan söktüm getirdim bunları buraya nakil yaptım çok sık diye.
Sık değil. Yani sık olursa boya gider, normal yapar. Ama tek yaparsanız kalın yapar.
Hmm.
Yani standardı da şimdi kalının bir altıdır. Tık incesi.
Yani kalın kalın yapmak isteyen genelde geniş yapacak ama ince olmasını istiyorsa da sık olacak.
Daha çok o gider mesela. Çok kalın da geniş yapacak. Ama yani bunu bu kadar değil de şu kadar arayla. Şöyle yapacak.
10 santim arayla.
Yani 10 değil ya, 10,
10 santim bile değil.
10-15.
Şu kadar arayla sık sık ekeceğiniz, yani şu kadar yeri daha az yerde hem oraya da başka şeyler ekersiniz.
6-7 santim o. Yani sıra arası dediğiniz yani şu kadar değil mi?
Sıra arası, ikisinin arası şu kadar olsun.
Yani aşağı yukarı 6, 10 santim.
Yani biri burada olsun, biri burada olsun.
Yani 10 santim diyelim.
Öbürünü de arayı buraya bırakın. Yani pırasada bir şeyliği yok yani. Ne kadar sık olur.
Sıra üzeri
Sıra üzeri de olsun. Aynı o 10'a 10.
aşağı yukarı aynı 10'a 10 diyelim.
10 bile şöyle.
10'a 10. Yani bir çapa girecek kadar olması gerekiyor değil mi?
Çapa zaten şey yaptığı zaman ufak yaptım mı ondan sonra otu yapmaz.
Kenarlarından. Ha.
Bunu Temmuz'un ilk başlarında ekerseniz o zaman tam kıvama gelir.
Temmuz'un başlarında.
Evet. Temmuz'un elde ektiğiniz için işte sıcak alamıyor.
Nerede ta Eylül'de ektik bunları ya.
Fotosentez yapamıyor. Büyütemiyor. Güneşten şey alamıyor.
Ya zaten hiç gelişmiyor ki.
Gelişmez zaten.
Getirdiğimizde de şunun gibiydi zaten şeyler.
Toprak da soğuk. Öyle de olsa toprak soğuk olduğu için kök salamıyor. Altta saçaklanma yapamıyor. O saçaklanma yapmasınız için sizin bunu devamlı gübrelerle takviye yapmanız lazım ki bunu büyütesiniz.
Yani bu ben de Ağustos'un 15'inde ekmiştim bak şu pırasaları. 3-4 defa topladım aralardan kalın olanlardan.
Yani burada bu kıvama gelmesi istiyorsanız Temmuz'un ilk haftaları, ikinci haftaları
Ama o zaman da yazlıklar var işte. Yazlıkları da söküp dikemiyoruz.
Yazlıklar var onlar için.
işte ona göre ayarlama yapacağız mesela.
Nasıl olacak?
Yani onu çıkartırsam öbürünü ekerim diye.
Mesela bu kadar yere fasulyeyi daha belki daha geniş yapıyorsunuz ama bir yerden kısıtlama yapmanız lazım ki ona göre iki.
Anladım. Bir de şu karnabaharları biz ne zaman ektim bunları biliyor musun? Temmuz'un başlarıydı bunu ektiğimde.
Evet.
Şu an daha yeni başladılar orta yerinden şey yapmaya.
Evet.
Çok geç kaldı bunlar bana göre. Bunlar da pembeleşmeye doğru bir şey hastalık oluşuyor ya.
İşte o şeyden yapar.
Güneş.
Onun önüne geçmek için bunun yapraklarını bağlasak ne olur üstten?
Aç. Evet öyle olur. Ama şunlarda şu an yok. Bak mesela kapatıyor. Mesela neredeydi o başka yerde gördüğümüz o yapraklarını açmış.
O yukarıda.
Yukarıda. Bak bu gidişat iyidir.
Hmm.
Yani çok açarsa baktınız mesela kafa yapmaya başladı.
Evet.
Açtığı zaman o zaman kapatabilirsiniz.
Evet.
Bozmasın diye.
Mesela 32 numaradaki arkadaşın şeyini ben gördüm. Onun ya bak iple kapattım onu. Karşıda
Bak şurada var mesela,
Evet.
görüyorsun.
bak şuna bak.
Yani Evet, o hiç elleme abi onu. Bak bunu şu an kapatmaya gerek yok.
Yok mu kapatmaya?
Ne zaman açılırsa böyle onun gibi olursa kapatırsın. Bak şu an zaten bitki kendi kendine büyüyor.
Yani sebzesi açıldığı zaman.
Onu bir daha strese sokmaya gerek yok kendinin yapraklarında.
Evet abi.
Kapatmazsa ne zaman ne oluyor? Sıcak oluyor, açılıyor. Sıcaktan açar kendini. O zaman sararır.
Evet.
O da çiğ düşer. Onun üstüne siyah leke yapar. O zaman bozulmaya başlar. Ama bunlarda bir sıkıntı yok şu an.
Peki bu beyaz lahanalarda bunlar da çok saçılıyorlar yere. Denemek için ben topladım bunları ama faydası olur mu?
Ya hiçbir şey olmaz halbuki. Yani baktığınız sıkıntı
Bayağı bir açılıyordu.
Yani çok yayılıyor. Bunun gibi daha çok büyük oluyor. Her yeri kaplıyor.
daha sık ekin.
Ha, biraz daha
Birbirine
Hı.
Ömer Bey, biraz daha sık ekilirse yapraklar birbirine değer ve yukarıya doğru çıkar.
evet. Aynen. Aynen.
Aynı şu yan taraftaki karnabaharlar gibi.
Evet. Mesela brokolileri çaprazlı yapsaydınız daha fazla yer alırdı.
Yani şöyle zikzak değil mi?
Evet. Bu kadar ara bile gerekmez yani.
Ha.
Ama işte bu çok yayıldığı için yani o kapatıyor.
Mesela bu kerevizi değil, buradan güneş mesela güneş görse bunun gölgesinden güneşi göremeyecek.
Göremeyecek, büyümeyecek.
Yani daha uzun saplıları daha geriye doğru güneş çünkü battığı için buradan sizin güneşini kapatmamanız lazım.
Geriye doğru. Güneş. Hı.
Şimdi bunu buraya ekerseniz buradaki bütün sebze güneşi alamayacak. Öğleden sonra bütün gölge buna vuracak.
Hı.
Besleyemeyecek. Yani fotosentez yapamayacak. En önemli şey güneşten bitki.
Güneşten vitamin almaz.
Aynı.
Bak bunlar da beyaz lahana işte. Bunlar yayılıyorlar şey gibi. Daha küçük bunlar ama.
Evet.
Onun için yaprakları toplamakta bir sıkıntı var mı diye sordum.
Ya işte şu an yok ama mesela işte cinsi bilmiyoruz. Ne?
Bunların cinsi muhtemelen küçük kapuskalık diyorlar ya, küçük. Onlardandır. Çok fazla büyümez bunlar. Yani en fazla 2 kilo gelir.
Bunların da günlükleri var mı?
Evet. Ya işte bu o gördüğüm mesela onlar hepsi hibrit tohum.
30 günlük, 60 günlük. Hibrit tohum değil mi yukarıdakiler?
Evet, hepsi hibrit.
Evet.
Yani ben şimdi o yüzden böyle açılıyor.
Ha. Ha.
Onlar taş gibi olur. Yumuşak mesela bir sarmalık olur.
Evet. Aynen. Çok sert oluyor onlar.
Yani çok sert oluyor.
Kapuskalık oluyor sadece.
Yani tadı da olmuyor. Şimdi biz yerli ektiğimiz için ben gördüğüm gibi anladım zaten.
Aynen.
Yerli tohum olsa zaten öyle yapmaz.
Hmm.
Bir anda gelişimi çok büyük olur yerli tohumun.
Evet.
Kafayı yavaş yavaş yapar. Bunlar ufacıkken kafa yapıyorlar.
Kafa yapıyor. Ha bak mesela bir kafa yapmaya başlamış.
Aynen.
Bunların hepsi hibrit.
O yüzden yani.
Bir de bir şey diyeceğim. Bu mesela şöyle söyleyeyim.
Bunları kestiyse bunlar bir daha vuracak mı?
Bu brokoli de mesela kestim. Yan taraflarından mesela bazılarında geliyor. Tekrar geliyor. Onlar ne derece sağlıklı?
Zamanı varsa
Mesela burada bakın. Zamanı varsa olabilir diyorsunuz değil mi? Mesela bu ortayı kesildi.
ya kışa çok gelecek.
Şu orta kesildi. Bak görüyorsun değil mi?
Evet.
Yan taraflarından çıkıyor böyle. Bunlar büyür ve işe yarar nitelikte.
Yarar. İşte bunu gelişim sürecindeyken hep düzenli beslemesi lazım.
Evet, düzenli beslenmesi lazım.
Aynen. Haftalık yani. Şimdi bunu ektiniz bütün bıraktığınız zaman olmuyor.
Evet.
Besin eksikliği oluyor.
Tabii güneşin etkisi, besinin etkisi.
Neyle bunlar? Fosforla, çinkoyla, manganla, demirle ihtiyacı olan iz elementleriyle bunu desteklemeniz lazım ki şimdi o kadar değil de bir tanesi bir yumruk gibi bir yapması lazım.
Evet.
Evet.
Şu maydanozlarda bir sarılıklar var ya.
Yani bundan
Onlar için.
onlardan yani o yapar yani şimdi kış havası bunu azotlu gübreyle sera.
Kış havasına evet. Ama sonra normale döner diyorsun.
Bu yine daha gider ama şimdi bunu örtmesi lazım. Dışarıda maydanoz soğuğu gördüğü zaman bunun üzerine sabah çiğ düşüyor.
Ha, soğuk oluyor.
Durduğu zaman yakıyor onu. Zaten asitli çiğ.
Evet. Evet. Çok iyi ya.
Durum böyle yani.